Sevdiğim 5 roman. İkinci tekil şahsına münhasır bir roman. Bütün karakterlerin adı Nuri. Sevgili Sevgi Soysal'a sevgilerimle. Orhan Kemal'i hiç okumamış bu ülkenin genci okuma yazmayı başına öğrenmiş demektir. Almışım amirlerimden kurs, görmüşüm sıkı terbiye. Çok güzel hikayeleri var. Bu da romanı. Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesinde öğretilmeyen ne varsa hepsi bu romanda.